Merhaba, bu üç günlük festivaliniz nasıl geçti?
Merhabalar. Ee, bu üç gün çok e, yoğun geçti. Çok güzel bir müşteri potansiyeli var. Hani kendi firmamız olsun, diğer firmalar olsun çok güzel tanıtımlar yaptık burada. Ee, çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki seneyi dört gözle bekliyorum. Çok güzel bir organizasyondu. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar dileriz. Hoşça kalın.
Çok güzel geçti. Verimli bir festival oldu bizim için de. Biz de İSMEK'te öğrencilerimizin ürettiği ürünleri sergilemek üzere buraya geldik. Ee, çok iyi organize edilmiş bir festival. Ee, tebrik ederim yapanları.
Merhaba. Ee, ya genellikle reklam amaçlı bizim için aktif geçti, yoğun geçti. Ee, yani emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Burada bulunmak güzeldi gerçekten. Bizim firma olarak ilk deneyimiz burada. Ee, memnun kaldık. Çok teşekkür ederiz hepinize.
Çok güzel geçti. Çok memnun kaldık. Yeni insanları tanımış olduk. Bizim için çok büyük bir avantaj oldu. Umarım seneye daha da güzel geçmiş olur.
Gayet eğlenceliydi. Çok fazla bir katılım oldu. Ee, bir sonraki festivali dört gözle bekliyor haldeyiz şu anda.
Açıkçası şöyle söyleyeyim, e, gayet katılım güzeldi. E, çok keyifliydi. E, müşteri talepleri de vardı. Biz lojistik şirketi olduğumuz için Rusya'ya çok talep oldu. Biz de fiyatlarımızı verdik. Devamını bekliyoruz. İnşallah böyle festivallerin tekrar olması e, bizim için de artı. Bu hizmeti veren yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum. Lasiad gerçekten de Laleli'ye örnek oluyor.
Abi festival güzel geçti yani millet çok güzel yani sadece biraz kalabalık sanki o kadar da değildi ama ne bileyim biz beğendik. Bize hoş. İnşallah müşterilerimiz mağazalarımıza gider yani.
Öncelikle herkese merhabalar. İnşallah bir dahaki festivalimizde, bir dahaki standlarımızın başında olmak dileğiyle tüm müşterilerimizi tekrardan festivalimize, tekrardan standlarımızın başına bekliyorum. İlk başta Lasiad, sonra ardından Kargo altmış üç'ü sunuyorum. Tekrardan herkese teşekkürler, şükranlarımı sunuyorum.
İlk gün çok iyi geçti. İkinci gün de yine iyiydi. Üçüncü günde Allah'a şükür iyiydi. Biraz durgundu bugün ama yine iyiydi. Son günümüz, mutluyuz. Teşekkür ederim.